Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa'dayız. Çok sevdiğim abilerimden Cengiz abi, selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi elhamdülillah abi, sizleri sormalı.
Nasılsın, iyisin?
Şimdi çok güzel kuşlarım var.
Allah şükür.
Mekan çok güzel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bunlar sadece kuşların bir kısmı. Mekan her yer pırıl pırıl, çiçek dolu. Daha arkada kuşlarımız var. Yine bolca. Şöyle çiçekleri de gösterelim abiye.
Ah, tabii Türkler.
Babanın emeği değil mi bunlar hep?
Evet, babamın.
Babaya da buradan selam olsun, ellerinden öpüyoruz.
Yeri.
Cengiz abi neler var kuşlar?
Demkeş, mohikan, Volski, Çayka. Karışık hepsinden long face var.
Long face, kar yağdılar vardı gördüklerim.
Kar yavrularımız var. Yeni yeni üretmeye başladığımız.
Buhara gördüm birkaç tane.
Evet, bir iki bu ara var. Bu aralar pek kalmadı sayılır eskisi gibi değil. Onlar zevk için duruyor bir takım.
Keyfi de olsa bir takımımız var diyorsun.
Ha, keyfi tutuyor, bir takım duruyor işte.
Cengiz abi, şimdi ilk kuşlarımızla başlayalım. Hem sohbet edelim hem de kuşları yavaş yavaş gezelim.
Tabii.
Güzel üretim yapıyorsun. Ben yıllardır takip ederim.
Tamam.
Bolca kuşlarını da aldım. Hatta ve hatta mohikanları birazdan göstereceğiz. Son festivalde benim senin kuşlardan gene mavi mohikanlardan ben Sevgin abimize vermiştim.
Evet. Evet.
Sevgin abimiz onlardan yarışmaya soktu. Onlar da Türkiye şampiyonu geldi.
Evet.
Belki haberin yoktur, ben buradan söyleyeyim.
Yok yoktu. Yeni öğrendim sayılır.
İşte bu da şöyle, emek verdiğin kuşlar bir şekilde başarılara ulaşıyor.
Evet.
Alman demkeşlerin de çok çok iyi olduğunu biliyoruz. Çok çok güzel kuşların olduğunu biliyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ya uğraşıyoruz. İyisini yapmaya çalışıyoruz.
Maşallah yine çok güzel üretim var. Kuşların renklerine bakıyorum.
Allah şükür.
Maşallah böyle kırmızılar kan kırmızı. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Tepe perçem hiç bozuk yok. Hepsi hatasız. Çok güzel bir soy elde etmişsin abi. Eline emeğine sağlık. Gerçekten cam gibiler.
Elde ettiğinin değerini bilmek önemli. Kaybetmemek.
Yıllardır da hep aynı kuşlara, aynı soylara yürüyorsun.
Evet. Evet. Eski kuşlarım mesela. Ana baba bende hiçbir zaman kaybolmamıştır. Ölüsü çıkar yani benden diyeyim ana babanın. Ölene kadar bende.
Anaçlar bizde.
Evet.
Üretim full.
Evet. Buyur.
Arkadaşlar çok kaliteli. Gerçekten de çok güzel kuşları mevcut. Şöyle yavaş yavaş göstereceğim. Keyfine varasınız diye. Maşallah. Abi hiç mi kesme bozmaz, hiç mi tepe perçem bozmaz ya? Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Kurban olduğum Allah sanki elle çizilmiş gibi hepsi.
Soy çok önemli değil mi abi? Soy takibi.
Tabii soydan zaten soyu takip etmediğin sürece olmuyor.
Doğru verim, doğru takibe bakıyor. Bunların %90'ı bu senenin yavruları. Şöyle gösterelim arkadaşlar bakın. Bunlar hep gençler. Şimdi Cengiz abiden çaktırmadan çalacağım bunları. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kaliteli üretim varsa biz her zaman varız. Maşallah. İp gibiler arkadaşlar. Şu yavrulara bakın. Renk tonlarına bir bakın. Alman demkeşte tepe perçem çok önemli. Renk çok önemli. Burada maşallah özellikle kırmızılar dört dörtlük olmuş. Sarılar ona keza yine çok güzel renkleri falan. Şimdi birinci buraya geçmiştik. Şuradan bir ilk kümese dalalım mı abi?
Tabii.
Daha neler var neler arkadaşlar.
Doğru. Aç.
Zannetmeyin kuşlarımız az. Bismillah. Şöyle gösterelim.
Lambayı.
Ya dursun abi, benim kamera çeker. Şöyle arkadaşlar bahsettiğimiz mavi mohikanlar. Mavi kuşlarda en zor rengi, doğru mu abi?
Evet, en zor olanı.
Yani sarı kırmızı üretmek de bulmak da kolay ama mavi çok zordur.
Evet, evet. Mavi bulmak zor. Bir de mavinin lekesizini bulmak çok zordu. Yani zamanından beri pek çıkmadı. Ben de 10 yıldır belki de bu soy devam ediyor.
Hep mavi arkadaşlar.
Evet, mavi. Başka renk yok.
Mavinin altından da farklı bir renk gelmiyor.
Gelmiyor, yok. Başka renk yok. Sadece mavi. Mavi, mavi.
Gel, gel kapat abi gel. Kapat, öbürleri girmesin.
Mavi, mavi. Tamam.
Burada Volskiler mi bakıyor bunlara?
Ha, Volskiler bakıyor.
Maşallah arkadaşlar bakın. Bunlar da işte son Türkiye şampiyonunun soyundanlar. Bilginiz olsun. Oy maşallah. Şöyle güzellikleri görün. Cengiz abi gerçekten çok güzel üretim yapıyorsun.
Sağ ol.
Kümeslerin <coughs> pırıl pırıl, özenle böyle keyifle baktığın belli. Çok güzel long face'lerim var. Bunlardan da iki takım yavru var arkadaşlar bu anaçların. Yavrularda uzlaşmaya vardık. Bunların yavrularını çaldık Cengiz abiden. Güzel kuşlar. Bakın arkadaşlar daha tavadalar. Ama kalite gayet güzel. Beyaz gözlü yine. Maşallah maşallah. Kafa gaga çok güzel. 15 gün sonra bunları tanıyamazsınız. Cengiz abi bileziklerini takmış. Numaralarına kadar takip ediyorsun değil mi abi?
Tabii tabii. Numarana kadar, evet.
Soy takibi. Burada gel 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 gel. Baba.
Şöyle göstereyim. Anneyi de hatta yanına koyup göstereyim. Yumurtada ama. Maşallah.
Yani bende bileziksiz kuş yoktur. Hatalı da çıksa bileziklidir. Kuş benim olduğu belli olsun.
İyi. Yavru nerede olursa olsun soyu belli, sopu belli diyorum.
Tabii. Tabii tabii.
Takipte önemli.
Tabii.
Bunların arkadaşlar bembeyazlar, gözleri de bembeyaz. Anaçlar bunlar. Burada bir takım bebek. Burada yine mohikanlar yavruya yatıyor.
Evet.
Maşallah. Burada kar yağdı var. Çok güzel kuşlar yine. Şöyle gösterelim. Gel. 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 Göv kar yağdı arkadaşlar. Kuşlar çok güzel. Buradan Ali abime de selam olsun. Ali abi sen seversin böyle güzel işlemeleri. Göstereyim. Oy maşallah. Vallahi boksör çıktı bu. Ha Cengiz abi dövüyor vallahi.
Hiç sorma. Çok, çok sert. Çok atarlı.
Dövüyor vallahi tavuk gibi. Burada yine güzel bir demkeş yavrumuz büyümüş. Oy maşallah, kasaya bakın. Abi gerçekten neredeyse 1 kilo gelir arkadaşlar. Cengiz abinin... Allah Allah. Cengiz abi ne veriyorsun sen bunlara?
Vallahi karışık yem, karışık yem, karışık yemsiz olmuyor kuş.
Ama adamlar bizi dövecek ya.
İşte.
Bak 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 bak.
Yo, onda biraz atar fazla.
Lan daha sen yavrusun lan.
<laughs> O babası gibi aynı.
Kendine gel.
Babası da aynı onun.
Arkadaşlar böyle göstereyim. Bir takım yavru da burada büyüyor. Emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel üretim var. Burada bir dişimiz yatıyor. Bakalım. Bu da yakında yumurtasını çıkartır. Burada yine kendi yavrularına güzel <coughs> bakıyorlar değil mi abi?
Bakıyorlar. Bakıyorlar.
Çifte çift büyütüyor.
Ha büyütüyor, büyütüyor. Bak bakıyorlar.
Hiç sıkıntısız.
Yani denk getirdi mi sürüyorum Almanların altına. Olmadı mı kendi altında bırakıyorum.
O kar yağdılardan bir tane daha yatıyor burada. Bir tane de burada varmış.
Hı hı. İki erkek onlar. Geziyorlar abi.
Tosunlar. Ne güzel işlemeleri var abi bak, şıkır şıkır.
Evet.
Burada long face'in yine gel bakalım gel. Gösterelim şurada. Şuraya koyayım. Long face ailesini. Hop. Bunlar da beyazların altından gelme arkadaşlar. Bu kanadındaki lekeleri atacaktır. Şöyle gösterelim. Aynı botum. Yuva kardeşi değil mi Cengiz abi bunlar?
Evet, yok kardeş onlar. Yok kardeş.
Anne baba burada.
Evet.
Yavrular burada. Bembeyaz gözleri var arkadaşlar.
Ha, longlar bir daha yumurtlamış oraya bak altta. Yeni yumurtlamışlar.
Erkek ötüme başlamış. Bir ay sonra bunlar da eş alır. Bir, bir buçuk aya.
Evet.
Maşallah. Bunları da çaldık Cengiz abiden bu arada.
Long benim en sevdiğim kuşlar abi. Cengiz abi hiç vazgeçemiyorum bunlardan.
Evet, biliyorum. Takip ediyorum ben seni. Dediğin gibi Long'dan vazgeçemiyorsun. Long'a hiç dayanamıyorsun.
Abi en sevdiğim kuş. Niye diyeceksin? Yıllardır aynı.
Evet.
Ya çok uysallar bak. Hem kendi yavrusuna bakar hem çok ılımlı böyle.
Çok. Zaten ben de onun için bir meraklandım ya. Bu şey, ılımlı oldukları, çok uysal oldukları için şey yaptım ben bunları. Meraklandım ve aldım.
Maşallah. Daha arkadaşlar diğer kümesleri gezeceğiz. Burada Volskiler yatıyor.
Ha.
Volski de senin vazgeçilmezlerin.
Evet.
Aydın Yıldırım abi buradan sana selam olsun. Burada erkekler senin soydan. Aydın abi.
Aydın iyi biliyor onları. Görüyor, gördü.
Biliyor musun? Haberi var mı?
Gördü onları.
Tamam, buradan Aydın abinin kulaklarını çınlatmayı seviyorum abi.
<laughs> Aydın bilir. <laughs> Aydın iyidir ya.
Yorum yapmıyor ama
Evet. Yapmıyor. <laughs> Aydın kimse yapmıyor ya.
<laughs> yok bana yapıyor sağ olsun da şeyde yapıyor.
Çok meşgul herhalde. Ya, şey,
Facebook'ta yapıyor ama YouTube'a daha alıştıramadım onu.
evet. Alıştı. <laughs> Meşgul herhalde.
Kısmetse
Pek şey yapmıyor.
yoğun. Bak ne kadar güzel arkadaşlar. Şurada 3 batum yavru. Hepsi oluşmuş. Şurada bir batum. Altta yine mavi mohikan yavrusu. Arkadaşlar sırtında bir iki lekesi var ya, onlar kuş biraz gelişti mi lekeleri atıyor. Bunlar öyle bir ırk. Şöyle gösterelim. Hadi çıkalım diğerlerine bakalım bakalım. Ya Allah bismillah. Maşallah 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 maşallah. Cengiz abi de hiç kuş yokmuş. Maşallah.
Yok bizde kuş kalmadı ya. Bitti artık. Fazla kuş bakmayı sevmiyoruz biz.
Kapıyı çek istersen gene Cengiz abi.
Çektim.
Karışmasın.
Çektim.
Oy maşallah. Arkadaşlar her kümese böyle kaliteli kuş nasip olmaz. Şöyle göstereyim. Ah maşallah. Bunlar daha bebek. Haftaya bunlar da tamamen yemde. Yem yiyorlardır herhalde bunlar.
Yok daha tam başlamadılar ama geziyorlar aşağıda.
Tek tük.
Ya başta belki de vuruyorlar bilmiyorum.
Onun yuva kardeşi bu arkadaşlar bakın. Göstereyim. Erkek bu. Erkek bu. Dişisi yanında. Maşallah. Çok kaliteliler. Evet. Şimdi asıl Cengiz abinin sevdiği bölüme geçeceğiz. Burada çaykalar, volskiler var galiba.
Evet. Evet burası da Bozkiler.
Çok zor bir ırk değil mi?
Çok. Çok.
Gerçekten çok zor bir ırk.
Yavru alması zor. Kuşu ne kadar iyi yapmaya çalışırsan o kadar yavru alması azalıyor.
Kuyrukları makaslamak gerekiyor yandan 2-3.
Evet. Kuyrukla evet.
Paçalar keza ona göre yine öyle.
Evet.
Yavru
Onu yaptığımıza rağmen bile boş çıkıyor yine yumurtalarda. Yani onu yaptığımıza rağmen gene de boş çıkıyor.
çok zor bir yemek gerçekten arkadaşlar.
Evet. Zor.
Şöyle gösterelim. Yerde de görebilirsiniz. Pıt pıt pıt. Yürüme şekilleri çok güzel. Arkadaşlar talebi olan olursa Cengiz abi de bunlardan da yavrular mevcut. Şöyle palazlanmış yavrular gösterelim. Bak bir tanesi yeni yukarı çıktı. Bir tanesi de hemen şöyle dipte. Burada mevcut. Ama maşallah bunlar da çok güzel kaliteli kuşlar Cengiz abi.
Evet.
Kuyruk paraları dolu.
Dolu.
Ufak kuşlar, minyon kuşlar. Aranan özellikleri var, vasıfları. Bunlar enseye düşmüş, yumurtlayacak.
Hmm.
Sarıyı mı daha çok seviyorsun? Siyah mı, kırmızıyı mı? Doğruyu söyle.
Kırmızıyı daha çok seviyorum da.
Kırmızı.
Kırmızı daha zor kuş. Kırmızıyı seviyorum ama kırmızı daha zor kuş. Kuyruk rengini tutturmak zor. Başka şeyler yani kırmızıda ha işte oturacak.
Renk oturacak diyorsun değil mi?
Renk oturmadı. Şimdi nasıl kırmızı demkeşte renk oturmuş.
Evet.
Bunda da öylesini istiyorum ama illa sıkıntı oluyor.
Arada bir şöyle bel kemeri açıklar gelir.
Heh, oluyor. Ya belki kemeri açık gelsin de bazısının kuyrukları kuyruk renginde sorun çıktı mı kötü.
Para oluşmuyor değil mi bazısında?
Para oluşuyor, kuyruk rengi biraz koyu olan oluyor, bilmem ne oluyor. O sıkıntı yaratıyor.
Tepeli bir dişimiz var.
Kırmızı iki tane dişi var hatta tepede. İki tane var dişi. Bir herhalde belki de yumurta olabilir.
Öbürü içeridedir, yumurtadadır. Şimdi oraya da bakalım. Hadi bakalım bismillah. Eline emeğine sağlık abi. Gerçekten çok güzel, şıkır şıkır, sağlıklı, tertemiz kuşlarım var.
Sağ ol, Allah razı olsun. Valla bizim işimiz bunlarla Ferhat. Bunlarla uğraşıyoruz bütün gün.
Evet.
Başka işimiz yok.
Bunlar girsin. Çaykaları şuraya bir salayım ya.
Tamam.
Çaykaları bir görsünler burada ya. Gel, gel, gel. <coughs> Gel. Siz yerinize diğer kardeşleri çıkartalım. Hadi gel, gel, gel. Gel, gel. Yavrular buradan değil ya.
Evet.
Gel, gel, gel.
Yavrular çift tane de daha, daha güzel.
Evet arkadaşlar bunlar da yeni yavrular. Cengiz abi maşallah bunlar yeni yeme yeni inmeye başlayan yavrular değil mi?
Evet. Evet. Daha yeni yeni.
İşlemeli.
Hı hı.
Çok güzel siyah kolonlar var Çayka'da.
Evet.
Uzun zamandır yine beslediğim kuşlar çaykalar.
Evet. Vazgeçemediklerimizden.
Ahmet Özgür abiyle sen de hiç eksik olmuyor bunlar.
Evet. Evet.
Buradan ona da selam olsun. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Burada yine bir takım daha yavru var. Bunlar sahiplendirmeye açık. Biri mavi, biri işlemeli. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ırk. Biraz sertler.
Maşallah. Çayka kuşu da çok güzel yavru bakıyor değil mi abi?
Bakar. Kendi yavrusuna bakar. Yani kendi yavrusunu büyütür kuşlar.
O durumda hiç sıkıntısı yok.
Üretimi sıkıntı olmayan bir kuş.
Siyah kolonların da çok güzel abi. Kalemleri malemleri maşallah. Renk tonları zil. Arkadaşlar en azından bir yorum, bir beğeni, bir maşallah eksik etmeyin. Cengiz abinin kuşları da keyifle izlensin. Gerçekten güzel emek var. Şimdi arka kısma gideceğiz arkadaşlar, diğer kuşlara. Bunlara bir tur bakalım. Buradan bu bölüme de girelim arkadaşlar. Şöyle önce bir içeriye bir bakalım. Burada Volskiler var. Yine takım takım. Şöyle gösterelim. Burada bir takım yavrumuz büyümüş. Maşallah. Yine burada sarıların altında da yavru var. Buhara yavruya yatıyor. Koç koç. Maşallah. Şimdi asıl bölüme geçeceğiz. Cengiz abinin ikinci cenneti arkadaşlar. Bu kısım. Tavuklar var. Oh baba, baba her yeri işlemiş. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yeşillik. Ferah. Şöyle gösterelim. Tavuklar var. Avdutları olmaya başlıyor.
Evet. Bitti bile sayılır.
Aa, biz geç kalmışız arkadaşlar.
Karadut var burada bak değişik.
Ha ama arkadaşlar bir dakika.
Karadut var orada bak.
Karadut var.
Karadut var.
Göz payını alabiliyor mu?
Tabii tabii ayıp ediyorsun.
Bismillah.
Afiyet olsun.
Arkadaşlardan özür diliyoruz. Burada ne var yine?
Buraya işte ayırdığım yavrulardan ayırdığımız tekler. Çiftler var işte.
Demkeş. Gel gel. Maşallah. Burada dişi mi bu? Buhara.
Ha bu arada dişi.
Yavrulardan mı da? Anaç mı?
Değil anaç. Anaç o.
Tamam.
Anaç.
Arkadaşlar bu arada yemi de gösteriyorum. Çaktırmayın. Kuşların kursağındaki sararmanın sebebi arkadaşlar sarı palet yem. Bir kavga etmeyin bakayım. Heh. Sen gel şurada dur. Artık bunlar kocaman olmuş. Burada yine Bir çift sarı yavru var. Gözde daha ferah <coughs> büyüyor değil mi abi?
Evet, daha rahat oluyor. Daha iyi gelişiyor orada. Daha iyi gelişiyor. Yeme düşen yavru burada daha rahat gelişiyor.
Yemi kolay buluyor. Volski var.
Tabii evet.
Şöyle gösterelim. Bu tarafta kuşlar gördüm gene. Hop. Burada bir çift yine volski var.
Evet.
Her yeri açıyoruz arkadaşlar. Cengiz abi yabancı değil. Yine kaliteli güzel bir takım arkadaşlar. Eşe attığın için bunları buraya aldın abi.
Eş yapmaya diye attım bakalım bunları. Bir deneyeceğim bunları.
Sarı ile kırmızı.
Ha, sonra da kırmızı. Onlar yakın birbirine. Dişi o bu erken soyuna yakın.
Evet. Arkadaşlar yine güzel Volskiler var. Bunlar gençler ayırdığı. Mohikan. En güzeli de neredeyse eş tutmuş ayarda bir takım kar yağdı var burada. Şunlara bir bakalım. Oy maşallah.
Bunlar da yavrular burada. Büyüyen yavrular burada yine.
Oy maşallah. İriliği çok güzel. Bakayım. Ay gel. Tavuk gibi. Bunları da çalmalıyım galiba. Bayağı güzeller. Hop maşallah. Mohikan var bir tane. Tek büyüyor.
Evet, o tek oldu.
Hoppa. Bir de şöyle geçelim. Son bir yer daha vardı. Abi her yer kümes ya. Sen nasıl yetişiyorsun bu kadar kuşa?
Elimizden geldiği kadar işte yapıyoruz. Bunlar, burası da esas işi yapanlar bunlar.
Evet.
Yedeklerin olduğu bölüm.
Asıl bölüme geldik arkadaşlar. Yine şöyle gösterelim. Yavrular var yine burada. Yükü taşıyan kuşlarımız. Buradakiler de bakıcılar. Yavru bakıyor. Hepsinin <coughs> altları dolu. Demkeşler burada. Maşallah üretim tam gaz. Yine burada yavrular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cengiz abi maşallahım var ya. Sana yetişmek gerçekten zor. Maşallahım var.
Elimizden geldiği kadar işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Allah işini gücünü rast getirsin abi.
Amin cümlemize inşallah.
Güzel üretim, güzel kuşlar. Hele ki mekanın çok güzel abi. Püfür püfür de esiyor. Serin, rahat.
Burası iyi, güzel.
Keyif aldık arkadaşlar. Dutlara biraz dalmam lazım.
Şöyle göstereyim. Bu farklı bir ırk ama yani sıradan bir dut değil. Bu çok büyük. Neden öyle abi?
O bu sene ne oldu bilmiyorum. Bir yandı, bir şey oldu. Sonra yeniden filizlendi, bu şekilde yaptı. Normalde şeydi, siyah tuttu.
Ufak oluyordu.
Bu şekilde oldu bu sene. Neden öyle oldu bilmiyorum.
Çok iri.
Yani çok değişik bir şekli de değişik.
Bilgisi olan varsa arkadaşlar paylaşabilirsiniz.
Şekli de değişik.
Bakın şöyle göstereyim. Çok iri.
Yani şekli de değişik bir şey duruyor. Böyle bir değişti şekli. Normalde parmak gibi tuttu.
Cengiz abi misafirperverliğinden dolayı, güler yüzünden dolayı tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri kanalımızda ağırladın. İşin gücün rast gelsin. Söylemek istediğin bir şey varsa dostlara aktarabilirsin.
Bir şey yok, ne söyleyeyim.
Allah herkesin işini rast getirsin.
Yani Allah herkesin işini rast getirsin dediğin gibi.